Merhaba dostlar. Bir Tek Bir Banko kanalına hoş geldiniz. 12 Aralık Pazar günü İzmir'de altılı ganyan 14.00'da başlayacak. İki tane altılı ganyan mevcut. Biz ikisi için de şablonlarımızı oluşturduk. Özellikle ilk altılı ganyan için 9 lira civarında bir şablon. İkinci altılı ganyan içinse 60 lira civarında bir şablonumuz var. Yine siz kendi tuttuğunuz atlara göre zaten kurgularınızı yapıp kendi tercihlerinize göre daha güzel, daha uygun bütçeli kuponlar oluşturabilirsiniz. Ben mümkün mertebe tuttuğum atları elememeye çalıştım. İlk yarışı incelediğimizde burada artık 9 numaralı Tatlı Kız'ın kazanma zamanı geldi. Zaten son ikinciliğine grup içerisinde yaklaşabilen bir safkan da yok. Mertcan Çelik de atını tanıyor. Yarın birinci altılı ganyan da zaten zayıf. Hani fazla bir meblağ riske etmeye de gerek yok bence. 9 numaralı Tatlı Kız yarın için bankomdur. İkinci yarış şartlı 5 arkadaşlar. Burada da aslında 3 numaralı Queen Akarca özellikle son yarışıyla gerçekten göz kamaştırdı. Hani çıkardığı derece o kadar iyi olmamasına rağmen diğer atlara göre çok rahat bir şekilde yarışı kazanıp resmen köy kasaba kurmuştu. Yarın bu grupta da kazanmaya çok yakın. Queen Akarca'nın yarın aslına bakarsanız kazanacağını düşünüyorum ama zaten altılı ganyan ilk yarışta zayıf olduğundan dolayı önde giden Döker Boss'u yazma taraftarıyım. O da uygun bir grup yakaladı bayağı bir zamandan sonra. İki at yazdıktan sonra bir de cazip olması için 2 numaralı Kupaj'ın Görkem Özçelik'le eklenmesi taraftarıyım. Çünkü hani o da bu mesafeleri yapabiliyor. Bu yarıştaki sıralamama gelecek olursak 3 öncelikli. Hani daha küçük kupon yapanlar tek bırakabilir. Bir rakibi, 2'yi de sürprizde geniş oynayanlara önerebilirim. Üçüncü yarışa geldiğimizde arkadaşlar burada da özellikle yine sıralamayla vereceğim. 2 numaralı Baştaner Kadir Tokaçoğlu'yla yarın için koşuda ilk şans verdiğim safkan olup sonrasında 4 numaralı Ayvalık Ateşi. Farklı bir safkan. Hani bir bakıyorsunuz ortadan kayboluyor, bir bakıyorsunuz çok iyi koşuyor. Hani bir standardı yok ama yarın kilosu çok uygun. Çok şanslı olacak burada yine. Akabinde 3 numaralı Orijinal. Orijinal o gün kazandığı koşuda bende 2-3 at içerisinde vardı. Gayet de cazip çıkmıştı o gün için. Yarın Mertcan Çelik'le bu grupta kazanma şansı mevcut. Kuponlarımızda olmalı.
5 numaralı oğlum Mişa yarın için yine yazılmalı. 1 numaralı Adahan da hani kazanma özürlü olsa bile daha üst gruplarda genellikle koşuyor. Bu grupta Mertcan Akın'la kuponlara eklenmeli. Zaten böylesi özellikle handikap 15, handikap 14 gibi yarışlarda 5-10 puanlık bir handikap farkı gerçekten büyük bir kalite farkı demek arkadaşlar. O yüzden kuponlarda olmalı. Yine tuttuğunuz bir safkan varsa ekleyebilirsiniz. Hani ben bu 5 safkanın çok rahatlıkla burayı geçmemizi sağlayacağına inanıyorum. Üçüncü koşudaki sıralamama gelecek olursak 2, 4, 3, 5, 1 şeklinde. Dördüncü koşu maiden mücadele. Yine dişilere ait bir koşu olacak. 3 yaşlı Arapların katıldığı 1400 kumda yapılacak olan koşuda da 4 tane atı özellikle ön plana çıkaracağım. Burada 9 numaralı Tekwort Gülü yarın için benim koşudaki favorim olacak. 7 numaralı Koca da Günsen Soypak Ekürüsü'ne ait bir safkan. Üzerinde de Görkem Özçelik var. İlk yarışı da fena değil. Hani beklentileri karşılamadı ama grubun zayıf olmasından dolayı burada söz sahibi olur. 5 numaralı Hisar Güzeli Barış Kurdu'yla yarın için hani İzmir'in gediklisi bir binici. Barış Kurdu hiç beklemediğiniz anlarda beklemediğiniz safkanlarla geliyor. Hani üzerinde belki Barış Kurdu olmasaydı pek dikkate almayabilirdim ama yarın için binici avantajından dolayı kuponumuzda yer vermeliyiz. Bir numaralı Dahi Kız aslında grupla hiç alakası olmayacak kadar kaliteli bir safkan. Lakin hani bilmiyorum ne yapmaya çalışıyorlar. Maiden'de ikramiye toplama amacıyla mı yapıyor Kaya Ekürüsü? Üzerine özellikle hani bindirdiği biniciye de bakınca sanki kazanma istekleri yok gibi. Yoksa aslında şu grupta banko yazılabilecek bir safkan. Yarın bakacağız, amaçlarını anlamaya çalışacağız tekrar. Bu koşudaki sıralamam 9, 7, 5, 1 şeklinde. Yine altılı ganyanın ilk ayağı ve maiden dişi olduğundan dolayı arkadaşlar kurgumuz da müsait. Hani burada eklemek istediğiniz bir safkan varsa veya takibinizde olan bir safkan varsa kesinlikle atlamayın. Çünkü bu yarışlardan genelde ağzımız yanıyor. Ondan dolayı dikkatli olmak gerekli. Program zayıf. Hani bazı yerleri gerekirse risk alarak 2 tekle, 3 tekle kupon yapalım. Ama bazı yerlerden gerçekten kısmamak gerekiyor böylesi programlarda. Bir veya iki tane ters at geldiği zaman bir bakıyorsunuz hiç beğenmediğiniz program yüksek ikramiyelere çıkabiliyor.
Beşinci koşuya geldiğimiz zaman handikap 15 dişilere ait mücadele var. Aslında gün içerisindeki koşulara baktığımızda zaten handikap özellikle Araplara ait koşu ve bir de dişilere ait olmasından dolayı az atlı ama zor bir program aslında arkadaşlar. Ben burada 3 yaşlı İngilizlerin koştuğu bu 5. koşuda 5 numaralı Think Pink'i yarın için 2 altılı ganyan içinde ortak banko olarak öneriyorum. Özellikle son iki koşusu çok çok iyi. Hatta yani iki yarıştır bizde var zaten Think Pink. Hatta ilk kazandığı yarışta da bayağı cazip konumdayken tek atılabileceğini söyleyip yanına at yazdığımızdan dolayı o gün kuponumuzu riske etmiştik, kaçırmıştık. Yarın burada uçsuz bucaksızın özellikle yapacağı tempoyla o da 63 kiloyla koşacak. See You Sun da zaten katılır ona büyük ihtimalle hemen arkasından. Think Pink sonlarda Görkem Özçelik'le çok çok güçlü gelecektir. Alt taraftan hafif kilolu safkanlara baktığımda hani form durumları nedeniyle kendilerine şans yaratacaklarına pek ihtimal vermedim. Özellikle hafif kilolulara dikkat ettim ama onlar da bana umut vermediğinden dolayı 5 numaralı Think Pink'in yarın gün içerisinde sağlam görünen bankolardan biri olduğuna karar verdim. Yarın için inşallah bizi mahcup etmez. 5. koşuda Think Pink yarın için bankomdur. 6. koşu da yine 7 tane safkan arasında geçecek bir mücadele. 2100 metre kumda yapılacak. Handikap 16 mücadele. Kilo farkları tabii ki etkili oluyor bu koşularda ama özellikle uzunu çok seven 4 numaralı yeğenim Toprak yarın için Özcan Yıldırım'la burada çok ama çok şanslı olacaktır. Koşu içerisinde incelediğim zaman ben bir tane rakip çıkarabildim. Aslında Ateş Büken'i de çok beğenmeme rağmen arası var, ondan dolayı değerlendirmeye almadım. Ayrıca dişi olması da tabii bunda etkili. Hani en yüksek kiloyla koşup bir dişi safkanın aradan sonra burada başarılı olması çok zor gibi geldi bana. 4 numaralı yeğenim Toprak'la 2 numaralı Olgun Alp bu koşudan çıkmamızı sağlar arkadaşlar. Yine sizin takibinizde olan bir safkan varsa kuponlarınıza ekleyin. 6. koşudaki sıralamam 4-2 şeklinde. 7. koşuya geldiğimizde dediğim gibi gün zayıf olduğundan dolayı hani risk de alınabilir. Takibinizde veya güvendiğiniz bir safkanla. Buraya ben 4 tane safkan önereceğim. Buradaki önerdiğim 4 safkandan mesela bir tanesini tek atma durumunda kupon 60 liralık kurgu direkt 15 liraya düşüyor.
Böyle yapmak daha mantıklı. Çünkü her yerden birer ikişer tane sildiğiniz zaman arkadaşlar genelde o ilk sildiğiniz safkan yarışı kazanıyor. O riski almaya gerek yok bence. Tek bir ayakta risk alıp diğer yerleri sağlam bırakmak daha mantıklı. En azından o ayağı atlattığınız zaman diğer ayaklarda daha rahat bir şekilde koşuları izlersiniz. Mesela ben burada bir tane safkanı kapalı kutu olduğu için dışarıda bıraktım. Yarın başımıza inşallah iş açmaz. Aslında startta kalma problemi olmasa Matmazel Berli çok çok kaliteli bir safkan. Hani diğerlerine belki ihtiyaç bile bırakmayacak kadar kaliteli. Onun da öyle bir sorunu var. Yarın ilk şansı yine de Matmazel Berli'ye vereceğim. Startta takılmadığı sürece bu grubu geçer. 1 numaralı Bird Rose Gökhan Kocakaya ile çok uyumlu göründü. Yine ona benzer bir koşu yapacaktır. 5 numaralı Hırçın Dostum birkaç tane koşu koştu ama gerçekten güzel koştu. İlerisi daha da açık olacaktır. İlk koşusunda da hatırlarsanız koşmuş tecrübeli atların arasındaydı. Ben o gün de banko olarak önermiştim sizlere. Yani sıkışan arkadaşlarım banko bırakabileceğini söylemiştim ilk koşusunda. Çünkü pedigre anlamında gerçekten çok kaliteli bir safkan. Daha sonra da 2 numaralı So So Crazy Mehmet Kaya ile burada kuponlara eklenmeli. 7. koşudaki sıralama 6, 1, 5, 2 şeklinde. 8. koşuya geldiğimiz zaman grup 3 koşu var burada. Gün içerisindeki en önemli koşu 1400 metre kumda yapılacak. Program zayıf zaten arkadaşlar. Burada 3 numaralı Canmete yarın muhtemelen ön planda, çok çok ön planda çıkacaktır. Hak ediyor zaten. Yine sıkışan arkadaşlar için tek tercihi olabilir. Ama ben özellikle ikramiyeyi cazip hale getirmek için ve çok iyi koşacağını düşündüğüm, son yarışını da çok çok beğendiğim 6 numaralı Rüzgar Kağan, Nevzat Avcı ile burada rakip olmaya çalışacaktır. Bir de 4 numaralı Canoğlu Can Gökhan Kocakaya ile o da kumda 3'te 3 yaparak geliyor. Son yarışında çok kolay kazanmıştı. Burada şanslı olacaktır. 8. koşudaki sıralama 3, 6, 4 şeklinde. Altılı Ganyan'ın son ayağı aslında kapamalık bir ayak. Yarın için burada sürpriz sonuç çıkabilir. Ben tuttuğum safkanları sırasıyla sizlere söyleyeceğim. Hani özellikle burada çok çok tuttuğum mesela 2 numaralı Süer'den var. Gerçekten uygun bir grup buldu. Hani kilosu fazla olabilir. Ona rağmen burada 2 numaralı Süerdem'in çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Diğer safkanlardan da bir tık farklı tutuyorum. Yine ondan sonra tuttuğum safkanları da sırasıyla sayacak olursam 5 numaralı Serden Geçer.
Hep kolladık, hep kolladık. Hatta 40, 50, 60 ganyanlı koştuğu zamanlarda bile kolladık. Üçüncü, ikinci, dördüncü oldu. Artık korkuyorum hani yazmadığım zaman gelecek diye, gördüğüm zaman kuponuma ekliyorum. Ama adım gibi de biliyorum hangi gün oynamasam o gün kazanacak. Yarın yine kuponuma ekleyeceğim. Onun da son yarışı çok iyi. Daha sonra 6 numaralı As Hünkar Görkem Özçelik'le yazmamız gereken bir başka safkan. 10 numara Cihan'ın Gülü uygun kilosuyla burada gelebilir. 11 numaralı Milyoner çoktandır ses soluğu çıkmıyor. Normalde sprinter yapısı çok güçlü bir safkan. Yarın 51 kiloyu da bulmuş. Yarışın temposu biraz yükseklere çıkarsa sonda hepsini toplayabilir. Cazip de çıkacaktır son yarışlarından dolayı. 3 numaralı Tuğtekin onun içinde aslında bu grup. Yani düşünün, grubun aslında kalitesizliğini düşünecek olursak Tuğtekin bile burada favori olabilecek bir safkan. Yani grup gerçekten çok kötü bir grup aslında. Ben sadece Süerdem'i farklı tutuyorum. 7 numaralı Sarıdüz, bilmiyorum hani bu safkanın da özellikle bir ikinciliği mi üçüncülüğü mü ne vardı arkadaşlar? Ya orada harika bir sprint atmıştı. Kafama yazdım bu safkanı. Hani bekliyorum nerede gelecek, nerede gelecek. İnanın bahis oynamadığım, yani altılı yapmadığım gün Sarıdüz koşmuş 30-40 ganyanla kazanmış. Ha, şunu söyleyeyim. O grupta Sarıdüz'ü yazar mıydım? Başka ayaklarda eğer tek atsam 3-4 atta kesinlikle yazardım. Ama üzerinde yine böyle bir binici olsaydı yazmazdım. Normalde Süerdem'den sonra aslında Sarıdüz burada benim ikinci safkanım olabilirdi tuttu. Ama üzerindeki biniciler gerçekten benim tercihlerimi çok etkiliyor. Gerçekten sonucu da çok etkiliyorlar. Mesela bugün son yarışta Gökhan Kocakaya ile Budika'nın kazanması gibi. Budika orada kimle koşarsa koşsun arkadaşlar kazanacağına ihtimal vermiyorum. Mesela benim oradaki sizlere önerdiğim iki safkan vardı. Onlar da hemen arkasında ikinci, üçüncü bitirdi. Bu binici kalitesiyle alakalı bir şey. Hani bu arkadaşın da burada bir şeyler yapması zor gibi gelmesine rağmen atın kalitesine inandığımdan dolayı Sarıdüz'e de yarın burada şans vereceğim. Son olarak da 8 numaralı Ulubey'ini Cemal Paso'yla öneriyorum uygun kilosuyla. Yine tuttuğunuz safkan varsa burada ekleyin. Handikap 14 koşu. Her türlü sonuca açık. Bir bakarsınız 63 kilo demez Kızılhan gelir. Çünkü öyle bir tuhaf koşular oluyor ki önde bırakırsınız. 2-3 boy avans alırsa kilo falan dinlemiyor. Araplar farklı. 50 kiloyla geçildiği safkanlara 63 kiloyla hepsini ipe dizip geçebiliyor. Bu da artık bizim şansımıza kalmış bir durum.
Benim yarın için İzmir'de radarıma takılmış olan safkanlar bunlar. Kendi tuttuğunuz safkanları tabii ilk planda değerlendirerek kuponlarınızı yapmanızı her zaman için ilk planda öneriyorum. Henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca paylaştığım videolara yorum yaparak, beğeni butonuna basarak da etkileşim konusunda yardımcı olabilirsiniz. Yarın için herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki yarış analizi videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.